Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Kadıköy Bit Pazarı'na geldik. Merhaba abi. iPhone 5 mi abi şu?
5.
Ne kadar?
Bilmiyorum. Ben alıyorum satıyorum. Ben de
70 TL abi, çalışmıyor o şekil aldım.
Parça olarak.
Parça amaçlı. Çalışan cihazlarımız da var.
bir tane verdim.
Bu ne kadar abi parça olarak Sony?
200 TL çalışıyor. Anakart sağlam, sade pili yok.
Hayırlı işler.
Çalışan çok cihazlarımız var yani ya varsa Casper var.
O nedir abi?
Casper.
Ne kadara satıyorsun?
700 TL.
Ne o? Casper'mış.
GM5 Plus var 2-3 tane.
Onlar ne kadar?
Fiyatlar değişiyor.
Onlar ne kadar?
Yarım kaldı.
Şu 300, şu 500.
Bu açıyor şu an biraz bekle.
Sony X Sony 3 var.
Casper Via A3 700 lira arkadaşlar.
Abi son 100 lira. Sana gelişi bu. Aşağı 1 lira şey olmaz.
Note 3 var.
O bir rahat var hep ya. iPad kutusu.
Ne?
iPad kutusu. Boş. Bu da kulaklık arkadaşlar. Ama markasız diye almayacağım ya. Normal Philips bir marka olsaydı alırdım da.
Ne oldu?
Bir şey olmadı, bakıyorum. Şu neymiş? Philips'in hoparlörleri iş görmez mi? Philips.
Çalışıyorum onu bilmiyorum.
Şu. Bu. Bu da Philips.
Bu ne?
İşte şu ikili Philips'in.
Hey! 3 lira uyar mı?
Philips'in hoparlörleri.
Ne kadar bunlar? Şu ne kadar, bu ne kadar?
Bu 25, bu 30.
Biz yenisini satıyoruz zaten 30 liraya.
Basket topu da acaba ne kadar bu ya? Arkadaşlar Conair'ın normal saç maşasıymış.
Ne kadar?
Ne kadar abi bu?
Ne kadar?
Ne kadar abi bu? Şu halatlar 25 lira. Bunlar da 15 lira mı? Şu. Arkadaşlar bu 15 liraymış. 10 lira olur mu abi bu? 15 lira diyor.
Hangisini? 10 liraya veriyorsan bir tane alayım daha yeni.
Arkadaşlar bu hafta düzgün bir şey yok pazarda ya. Varmış bu klavye. Baksana. İnternet. Ha, Microsoft'un.
Microsoft'un bu ya.
Zalman'ın kutusunda ama Microsoft'unkiymiş.
Ne bu?
Klavye de koy ya. Şey yok galiba.
Wireless klavye.
Var mı?
70 lira oldu sen al.
Eyvallah.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Logitech'in çalışıyor mu acaba? K330. Ne kadar abi bu? 10 liraymış. Elektro gitar arkadaşlar. Bit pazarında elektro gitar bulabilirsiniz.
Ha?
Bunlar server şey değil mi? Server kasası.
Ne kadar bunlar?
Onlar 1 lira abi.
Ne kadar?
1000 lira 1000.
1000.
1000 lira. Server kasası.
Çocuğu ya. Kutular ne kadar?
Bir bakayım içinde bir şey.
Boş.
Matkap var ha.
Matkap mı var? Bakayım içine. Ha. Boş kutu var mı onda?
Efendim?
Boş kutu var mı?
Hiç bilmiyorum ya.
Ne kadar onlar?
Bu ne? İçi boş mu acaba?
Ha şey. Pilates için falan galiba bu.
Ha, dengede durmak için falan bu galiba.
Tamam.
Normal bu oyuncak helikopterlerin şeyi değil mi bu? Kumandaları.
Bunlar çalışıyor mu lan acaba?
Bu şey değil mi eski Atari'lerden ya? Ne kadar abi bu? 20.
Bunlar ne kadar?
Eski Atari 20 lira.
Bunlar ne kadar? Kapakları var mı?
Arkadaşlar normal Everest'in wireless kablosuz klavye mouse seti diyor. Açıyorsunuz. Farklı bir mouse klavye seti çıkıyor. Bit pazarı böyle arkadaşlar. Normal kitaplar falan 2 liraya, 3 liraya, 5 liraya bir sürü kitap çeşidi var.
Oğlum bu Bluetooth lan.
Bluetooth mu?
Evet.
Nerede yazıyor? O Everest'in ama galiba.
Bu da Lenovo'nun.
O da mı Lenovo'nun? Lenovo klavye mouse seti. Bakalım internetten. Drone ne kadarmış? Ha, çalışmaz. Çünkü kumandası yok. Nikon kameraya bak, parçalanmış.
Bu ne?
Bunlar da araba lastiği. Ne kadar o acaba? Lastikler eski değil mi? Çakma ayakkabılar arkadaşlar. İkinci el çakma. Ne plak mı?
1000 lira yazıyor. Gel ya.
1000 lira plak.
Ben almadım ben.
Şu neymiş? Hadi çıkalım. Normal bir boş iPhone 6 kutusu arkadaşlar.